Trafik kazasında eşi ve oğlunu kaybeden Gül Dağdaş, kızının eğitimi için gece gündüz bir iş yerinde aşçı, akşamları da restoranda pide ustası olarak çalışıyor. Sağ ayağına platin takılması sonrası yeniden ayağa kalkan Dağdaş, yaşam kaynağım dediği kızı ile hayatına devam etmek için gece gündüz demeden çalışıyor. Kızının daha iyi bir hayat sürmesini isteyen anne, onun eğitim masraflarını karşılamak için iki iş birden yapıyor.
Tek kalınca hayat mücadelem daha yükseldi. Tek iş yapıyordum, yetinemediğim için 2-3 iş yapmaya başladım ek olarak. Hani kızımı mağdur etmeyeyim diye, çünkü kızımdan başka hiç kimsem yok benim. Annemi babamı küçük yaşta kaybettiğim için ben ayakta kalmam gerekiyordu ki kızımı hayata bağlamak için. O şekilde mücadele ettim. Hem kızımın annesi oldum hem babası oldum. Bugüne kadar tek onun için çalıştım, mücadele ettim. Ben hem akşam hem sabah çalışıyorum. Tabii yorgun oluyorum, bitkin oluyorum ama evime gittiğim zaman kızım kapıyı açınca, kızımı gördüğüm zaman benim için her şey bitiyordur. Yorgunluğumu unutuyorum.
Çok gurur verici bir şey zaten. Bence herkesin gurur duyması gereken bir şey. Çünkü kadın pideci çok bulunmuyor Türkiye'de. Genelinde çok bulunmayan bir şey. Ve benim babam vefat ettikten sonra zaten hem anne hem baba oldu kendisi bana.